Fatiha Suresi dördüncü ayet. Maliki Yevmiddin. Maliki kelimesi Arapça kökenli bir kelimedir ve Malik kelimesinden türetilmiştir. Malik, sahip, hakim, yönetici anlamına gelir. Maliki, Malik'e ait olan, Malik ile ilgili anlamında bir sıfat ekidir. Yevm kelimesi Arapça kökenlidir ve gün anlamına gelir. Kökeni yevm, Arapça kökenli olup Semitik dillerde ortak bir kökene sahiptir. Bu kök, zaman dilimlerini ifade etmek için kullanılır. Anlamları bir. Gün, yirmi dört saatlik zaman dilimi. iki. Belirli bir zaman, günün belirli bir kısmını ifade edebilir. üç. Kıyamet günü, İslami literatürde sıklıkla yevmül kıyame, kıyamet günü şeklinde geçer. dört. Geçici bir süre, bazen kısa bir zaman dilimini ifade eder. Kullanımı, kelime, klasik Arapça metinlerde ve Kur'an'da sıkça geçer. Örneğin yevmüddin, din günü, yani hesap günü, yevmin, sıradan bir gün. Bu kelime, İslam kültürü ve Arapça dilinde zaman kavramlarını ifade etmek için temel sözcüklerden biridir. Din kelimesi Arapça kökenlidir. Bu kök, anlam olarak bir dizi kavramı ifade eder ve İslami literatürde yaygın olarak kullanılır. Arapça din kelimesi temelde şu anlamları taşır. bir. Borç veya itaat. Kök anlamı itibarıyla bir borcu ödeme veya birine boyun eğme, itaat etme durumunu ifade eder. iki. Hüküm ve yönetim. Hükümranlık, bir otoriteye boyun eğme veya bir düzen anlamında kullanılır. üç. Yaşam tarzı ve inanç sistemi. İnsanların belirli kurallara göre yaşadığı bir sistemi, özellikle dini, inanç ve ibadet düzenini ifade eder. Arapçada din, Allah'a kulluk ve itaat anlamında İslami bir terim olarak da gelişmiştir. Kur'an'da din kelimesi farklı bağlamlarda kullanılır. Yevmüddin, hesap günü, dinül hak, hak din. Din kelimesi Arapçanın yanı sıra İbranice ve diğer Semitik dillerde de benzer köklere sahiptir. İbranice'de din, yargı, hüküm anlamına gelir. Bu da kelimenin hem hukuki hem de manevi boyutlara sahip zengin bir anlam derinliği olduğunu gösterir.